Hepinize merhabalar. Bugün Metehan Gazi ismiyle kanalımın ilk videosu. 21 Nisan itibariyle kanalım kendi adına kavuştu. Çünkü böyle olması gerekiyordu. Hani artık YouTube algoritması da beni tanısın. Hani Hedef Tıp tamam, güzel, hoş, seviyorduk. Janti abimiz de. Ama artık ben varım. Ben varım. Ben varım. Merak edenler oldu. Onu söyleyeyim önce. Neden ismi değiştirdim? Ya ben açıkçası kanalın zaten hepiniz biliyorsunuz. Gizli olmasını istiyordum. Hani kimse tarafından bilinmesini istemiyordum. Yakın çevreden. Ondan sonra duyuldu bir türlü. Neyse ondan sonra çok kötü anlattım. Bir dakika. Akın gibi anlattım aynı. <laughs> Abi çok iyi anlatıyorum, bir bok anlamadım. Dün Karamel'in kanalını açtık ya. Annem ondan sonra ben annemin kanalının adını Golden Retriever Karamel yaptım. Annem de gitmiş onu YouTube'da aratmış. Benim kanalım çıkmış en üstlerde. Oradan Hedef Tıp MG tıklıyor, izliyor. Ulan diyor, bu bizim köpek. Oradan da profilime giriyor. Ondan sonra işte öğrendi. Tepkisi ne oldu diye soranlar oldu. Ders yaptığın sürece sıkıntı olmaz. Zaten bizim ailede öyle bir şey var. Dinlenme zamanı dinlenme, ders zamanı ders. Bir işi hakkıyla yaptıktan sonra istediğini yapabilirsin. Yani bence de öyle olması lazım. Bu benim şu an dersin önüne geçmediği için bir problem yok bence. Size bugün neler yaptığımdan bahsedeyim. ÖABT'nin matematiğini çözdüm. Biyolojisini çözdüm. Bu arada matematiği cidden sağlamdı. 6-7 tane boşum var. Matematik öğretmenime attım onu. Cevap bekliyorum. Ondan sonra ne yaptım? Türev çalıştım. Bayağı 1-2 saat o şeyi, toplulukta paylaştığım şeyi falan çalıştım. Çünkü oradan soru geldiği zaman asla yorum bile yapamıyordum. Yani içgüdülerime güvenip sallıyordum. Bunun daha fazla olmasını istemiyordum. Ondan dolayı yaptım. Sonra bugün 4 gibi falan karameli aldım, çıktım. Basketbol sahasına götürdüm. Kapısını kapattım. Karameli saldım. Beraber basket oynadık. Yani ben atıyorum. O zıplıyor. Top yere düşüyor ya. Kaçırıyor topu benden. Yakalıyor topu. Ayağıyla vura vura sahanın en ucuna kaçıyor. Ben kovalıyorum karameli. Topu versin diye. Daha hızlı koşuyor. En son yol bitiyor. Kalınca böyle ikimiz böyle kalıyoruz. Bana bakıyor, topa bakıyor, bana bakıyor, topa bakıyor. Sonra ben topu alıyorum.
Sektiriyorum ya. Yere vuruyor. Ben yere vurduğum gibi topa atlıyor. Ben top elime gelmeden kapıyor. Böyle salak salak şımarık şımarık oyunlar oynadı. Videosunu çekmedim ama niye? Çünkü telefonum yok. Sonra işte basketbol sahasına insanlar geldi işte küçük. Yani lise falan yani ortaokul son. Lise 1, lise 2. Onlarla beraber oynadık Karamel. Ben yani 4'ten 7-7.30'a kadar basket oynadım. Sonra tam eve dönüyordum. Annemlerle karşılaştım. Onlar da arabayla babaannemlere gidiyormuş. Gittik işte babaanneme. İftar yaptık. Sonra eve döndüm. TYT matematik denemesi çözdüm. 3, 4, 5. Bitirmemişim ben bunu. Yarılamışım ama bitirmemişim. Altıncısını çözdüm. Vallahi sorular güzel. Çok zor değil. Güzel bir net geldi. Bugün kaç saat oldu saymadım ama bugün yani çok yüksek saat çalışmadım ama matematik çalışmamda önemli bir eksiğimi kapattığımı düşünüyorum. Yarın neler yapacağımı söyleyeyim. Çünkü burada söylemezsem yapmıyorum. Bir dakika, hatta şöyle bir A4, ya A4 dediğim küçük bir kağıt alalım. Onu da sizin gözünüzün önünde yazayım ki yarın bunu paylaşayım, yapayım. Hani kendi kendime bir zorunluluk oluşturayım. İlk olarak uzun zamandır duran 2021 AYT denemesinde kalan analizlerimi tamamlayacağım. Ona güzel bir vakit ayırmam lazım. Tamam, 2021 AYT analizi yazdık. Şimdi geçen gün yine 3T'nin 5.sini çözmüştüm. 72 net gibi bir şey gelmişti ya. 72-25 gelmişti. Matematik 36, fen 36-25 gelmişti. Onun analizini yapmam lazım. Evet, bayağı bok gibi yazdım ama analizi olsun. Başka ne yapacağımı yazayım. Oha, çok iyiymiş lan bu sistem. Bunu uygularım bu arada. ÖABT'yi çözeceğim. 13-14'ün fizik kimyası ve 2015'in tamamı. Tamamdır, bunu da yazdık. Şu program bu arada şu an yorucu. 15 tamamı ÖABT güzel bir çalışma olacak. 13-14 fizik kimyayı da alırsak. Hatta ve hatta ben 13 ve 14'ün ilköğretim matematiğini de çözmedim. Onu da katayım. Onu da kattım. 13-14 ilköğretim matematik. Başka ne yapabilirim? Hemen düşünüyorum. TYT denemesi çözeceğim. Branş branş. Yazdım. TR SOS deneme. Yan yana yazdım ki aynı anda yapayım diye. Fen mat deneme. Bence yeterli bir çalışma. Bunun yanına üzerine eksik olduğum bir konuyu koyarım. O eksik olduğum konuları da şuradan seçiyorum. Bir dakika, kamerayı şöyle yaptım. Mesela 2 gün önce şu çember analitiğini çalışmıştım. Bugün şuraya türev yazmıştım. Bakın şunu yaptık. Bunu da yaptık.
O neyi yapabiliriz? Hiçbiri çekici gelmedi. Bulamadım. Yarın bakacağım artık neyi yapacağıma. Onun dışında size şey söyleyebilirim. İki tane TYT fen çözdüm bugün. Onu da söyleyeyim. Önemli. Apodemi'den çözdüm. Başka neyi göstereceğim size? 2 AYT biyoloji, 2 fen, matematik çalışması, AYT matematik, ÖABT falan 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 diye gidiyor. Yarının programını da paylaştım. Bu video bu kadardı. Metehan Gazi kanalının ilk videosu bitiyor. Şuradan abone olup buradan herhangi bir videomu izleyebilirsiniz. YouTube'un seçtiği sizin için. Görüşmek üzere. Bay bay.